Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle hardcore'a devam ediyoruz. Yanımda Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk.
Arda o sırada düştü. Bir önceki videoda yapmıştık. Ondan özet geçelim birazcık. Tarla falan yapmıştık. Onun dışında birazcık hayvan toplamıştık. Genel olarak böyleydi. Biraz da obsidian toplamıştık. Şimdi bu bölümde de Nether'e gideceğiz. Bir portal kurak.
Bakayım büyük Artık bir eşya yok önce de. Eksik var.
Eşyalar tam değil mi senin?
Ben kalkan kırılacak. Dayanmaz kalkan.
Evet, kay-, o zaman bir hazırlık yapalım.
Sana da bir tane kalkan veriyorum.
Bana da yap.
Hızlı hızlı kırılıyor. Al.
Bize bol bol şey olsa iyi olur biliyor musun?
Aa,
Benim yemeğim yokmuş. Yemek yapayım. on yedi tane oldu.
ben portalı kuruyorum.
Tamam. Şunu da yapayım hatta.
Bak sen yapsana çakmak.
Çakmak bende var. Dur geliyorum.
Bak. Al böyle yapacağım.
Tamam. İyi kardeş.
Şimdi
Abi biraz keşif yapalım. Ne alem ortalık.
ee, şeye sa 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 sataşmayın kimseye.
Abi çok aranmayalım. Bana öyle geldi.
Ben burada bir şey olacak sanırım yok fazla ya. Daha başlangıç yani çok fazla hiç tane sanmıyorum. Zaten altın şeyimiz var yani altın şeyden sıkıntı yapmayın.
Altınlar tam altından yani sıkıntı yok da. Kuvars kazar hatta azıcık. Kuvars kazabiliriz. Bu arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani bu seriyi sevip sevmediğinizi anlayalım ki devamı gelsin. Neler var arada şimdi? O ne lan?
Burada kale var Ahmet.
Abi kale kale gideceğiz ya. Blok yok en başta abi. Bir kıralım azıcık.
Yeter ya. Bakalım olacak.
Tamam, yarım saat kadar kırmışım.
Tamam. Hayatım kaydı.
Yani
Beş kaydım kaldı.
ooo, abi bende de bir şeyler kalıyor biliyor musun?
Ben ben yaşattım.
Ben tutunuyordum.
Ben tuttum, ben tuttum ona deri deri.
Adamla buraya. Abi bir kalkanımızı alalım. Güzel güzel. Tatlı tatlı.
Ee, video geliyor, bize geliyor.
Yani, yani ölme de. Abi önemlisi o. Lan bu ne? Endeye düştük. Bu enayiler buradan gelemedim. Enayi olsun.
Bak şurada sen sen spawn var.
Aha.
Nasıl o spawn'da kassak da şeyimizi. Ee, bu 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 bunu.
Abi kasmayalım bence.
Niye kasmam ha? Kalkan ne? Tut kalkanı.
Lan bu abi. Lan oğlum bak direkt başta langur lungur langur lungur. Abi sakin olun. Bence bir de iki tane kestim.
Vur onu. Tamam. Buna geç.
Tamam.
Neyse.
Biraz şöyle abi üstünü kapatak buranın. Uçup kaçmasınlar.
Yapar. Ya doğdu gibi öldürsek bir şey olmaz.
Evet. O yüzden bize şu an kaçmamaları lazım. Lan.
Tamam.
Ay.
Öldür.
Kalkan kırıldı.
Kalkan neyse.
Aldım mı? Helal.
Tamam. O, o boş ver, orada bir şey yok. Bende iki tane oldu.
Ben sıfır.
Ee, yandan sıkanlar.
Abi.
Onu bir, bir engellemiyorlar. O bize sıkmaz.
O arada atar biliyor musun?
Tartamaz ya. Atıyormuş.
Atar. Ve bunların alanı çok mu kısalttık acaba?
Doğar doğar bir şey olmaz. Doğsun.
Hı.
Doğdu.
Ve yine de dışarıda doğmayı becerdi. Tamam, bunu da kestik.
Artık et. Benim canım fazla.
Abi kapatalım buraları yine. Burada çok kaçıyorlar.
Bak. Kan var. Tarayan var bize. Bize sıkma var.
Geldi.
Öldüm.
Ölme.
Öldür. Öldür. Öldür öldür.
Öldürüyor. Tamam.
Evdeki sol bir tane iyileşmek istemem şu an. Başka başka çare yok. Evdeki bir tane iş X var dedim. Kesin bir şey, bir şey olur dedim. Ölüm dedim. Aldım onu. Bize zahmet bir sürü anı, anı sağ, sağlık işi lazım abi. Söyleyeyim mi? Çok, çok iş yapar.
Bir sürü patlayıcı oğlum, patlayıcı. İçmeli patlayıcı.
O batı şey o zaman bayağı lazım.
Lan dışarı doğdu.
Ee, gö götten, götten biri bir vuruyor beni.
Alan daraldı ya, dışarı doğuyor.
Bir tane yanlış mı kardeşim ya? E, bu, bu abi ok, okluk bu ok, okluyor.
Abi ok yok. Lan.
Tamam.
Tamam.
Güzel. Ben şu an üç var.
otuzda gitti.
Çok da olmazsa bir lüzum yok zaten ya.
Ben de
Ama full.
ha, tam şey yapılmadı.
Sende kaç var?
üç.
Bende de üç var.
Ben kalkan çekiyorum yani kalkanla çok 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 iyi savunma biliyorsun ya. Doğudan kadar vuracağız. Doğu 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 hızlı almak için dönmesi.
Geldi.
Doğru.
Ben bir tane yedim hasar bu arada.
Ben dedim.
üç buçuk kalp, üç kalp.
Beş tane tane. Hadi. Ne tane çıkıyor ya. Alındı. Dört, bende de dört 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 tane var. E kanka şunu şurası kapatsak ya.
Bende de dört oldu.
Kapanmıyor mu? Kapanmıyor. Heh.
Lan doğdu.
Kapatalım.
Ölme. Tamam.
beş oldu.
Lan doğdu. Of, ölme hasar falan.
Bana, bana nasıl çıkıyor ya? Yanıyorum abi.
beşte bende oldu. on oldu.
Ha.
Abi çok da zorlama.
Kaç lazım?
Abi çok açtan lazım değil. Bir tane
Abi bir, bir kere daha olsak ölecek şey.
yani bunları çözüyor zaten, kaç tane veriyordu? Abi bir sefer iki tane veriyor. Fazla fazla yetiyor. dokuz tane kalıyor. on sekiz tane.
Tamam şey. Ahmet, Ahmet kalkan çek, Ahmet kalkan çek, Ahmet kalkan çek. Orada kadar do, do, uzandı. Geliyor hissettim.
Tamam.
Geldi.
Kestik.
Ya yine burada. Ama tuttu da benim kalkan kalıyor. Hoş. İçeri içeri. Burada var.
Abi iyi bakın da. Sandık ne var? Güzel. Güzel güzel güzel.
Zırmır işte var. Eğer var.
Orada sandık var.
Eğer var.
Ha, burada sandık var. Burada çakmak taşı, magma krem falan var.
Bu sana kadar buna, buna kadar lazım olacak.
Başka. Burada sandık aldık. Burası ne? Bize, bizim bilez mekanı. Şurada ne var?
Ben yukarı bir yere çıktım.
Tam yerine gittim hani. Bak. Tamamdır. Şuraya gidelim biraz daha. Burası kapalı. Şu
Ee, evet ben iki tane şey buldum. Eğer buldum.
oğlum beygir yaparız, iyi olur biliyor musun? Kalkan çek.
Eğer buldum. Sen neredesin?
Ben buradayım. Şu yukarı doğru çıktım. İp falan var. Sen buraya gelmişsin herhalde.
Olabilir. Bakayım ben buraya yardım edeyim. Oraya aldım, burada aldım. Ee, ben kaç var?
Tamam eyvallah.
Aldım. Ben bunu, ben bunları aldım ya.
Aa, burada da var.
Ben bunu aldım.
Bir tık hasar aldım.
Eee
Hoş geldiniz.
vurdu ya. Çok vuruyor.
Abi böyle bak. Tamam eyvallah.
Tam file. Tam file.
Şimdi. Abi hardcore'da hayatta kalmamız gerekiyor yani.
Başka burada başka burada alacağım başka bir şey var mıydı?
Çok zor bir şey olması lazım. Başka bir şey yok. Eve geçebiliriz bu arada.
E, e, eve gidelim.
Nether wart aldık mı? Nether wart almadık oğlum.
Aldım ben aldım ben yirmi tane aldım.
Tamam.
Yeter fazla bile.
Nereye gidiyorduk lan?
Ee, buradan gidersek sıkıntı yolu var.
Burası bizim yer. Hemen kayalım şunu. Kaymasak mı?
Kayalım, niye kayamıyoruz? Niye kayamıyoruz?
Kaymadım ben ya.
Ayak kayamıyoruz. Ölüyorum. Ama kayarım ben buraya.
Abi.
Hayır, attı buraya, attı buraya, attı buraya, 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 buraya.
Gel.
Hayır.
Ben gidiyorum, ben kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçamıyorum. Arkadaşlar. Ölmüş durumdayım. Ölemem. Öyle bir şey yok.
Verme. Verme.
Öyle bir şey yok. Abi bir daha bu Nether'e gelene ben sormak istiyorum. Bir daha gelmiyor.
Sen neredesin abi?
Buradayım. Bak.
Ben eve kadar topluyorum ya.
Uf, bir soktu bana burada ama uzaktan bir geldi.
Nerede olsun topluyorlar? Ee, neredesin abi?
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Ben şu an kaçtım ya, gel. Bir, bir, gör bir, bir gör. Koş.
Gördüm. Sıkıyorlar, kaç.
Arkandan sür. Çok iyi. Ee, buradan e, ev yakın değil mi ya?
<laughs> Keşke yakın olsa.
Değil mi ya? Değil yakın ya. Blok abi, blok yol, yol yapsana ya.
Abi şuradan kır.
Hayatından bıktım ya.
Abi bu nedir? Bizim çektiğimiz bir çile nedir kardeşim? Abi. Böyle uzun yirmi bir para top atışına tutunmayalım da.
Orayı yol yap. Orayı yol yap. Hız yap.
Kaç.
Koş.
Topuk. Kaçıyor. Kaçıyor.
Tamam tamam şurada şurada şurada. Portal burada.
Of. Uy, topları gördün mü gelenleri? Tank tunk diye.
Oğlum sen görürsen seni orada arkandan kaç tane top sıkar sen görürsen.
Adam bize yirmi bir para top atış yaptı, görüyor musun?
Tamam öyle.
Sonuna gelebilir. Şükür vallahi billahi ya.
Ee, bir daha ne kadar gitmeyiz ya.
Gitmeyin abi. O kalsın.
Gerek kalmaz.
Kafi bizim için. Yeterli.
Ee, bunların aklımıza.
Magma krem falan çıktı sandıklardan. Başka pek de önemli şey çıkmadı yani. Bizim için önemli şey.
Ee, alacağımız aldık.
Yani.
Bir daha da gitmeye gerek yok. Dur, dur, durmayacağım işte. Çünkü.
Yani duyan varsa ben onu bir sorgularım yani. Onu ben başta söyleyeyim.
Bu yavru sayayım bana.
Öyle dağıt. Şunları bütünledi abi.
Yok bunlar ya. Şu köpek de atıyor. Ben bir tane at kendime alıyorum. Hani işte alırsın at, attım oraya, attım attım oraya.
E ben de evet abi, ben de bir alayım. Beygir alayım ben de. Abi bak sana bir, bir, bir info vereyim. Beyaz her zaman iyi oluyor.
Ha ben beyaz, ben de beyaz, yani at beyaz olsa hani şu kahverengi giy bak.
O, o kahverengi. Ben şuradakini gördüm, tamam mı? O kahverengi değil yaptım böyle kendi içimden.
Ha, bu kahverengi yok. Aa kanka burada bir şey var. Benekli var, benekli, benekli alacağım.
Abi katır alsak olmaz mı? Katır katır.
Atalım mı? Hiç var mı?
Eşek. Bu ne?
Var mı ki?
Bu iyidir belki ya, merak.
Bunun canı, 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 canı fazla, ben bunu alayım.
Abi canı fazla olunca şey oluyor biliyor musun? Öyle bir sıkıntı var.
Kanka ölmesin ne olursa olsun ya.
Beygir ol artık. Abi ben Abi bu slow motion'da koşuyor.
Benim olmuyor.
<laughs>
Kanka şey yani e, ultra hızlı at. Yeni model.
Slow motion'da koşuyor. <laughs> Koşamıyor yani. <laughs>
Abi artık gel artık ne istiyorsun ya?
Sakin ol. Ah seninki oldu.
Bak oldu belki baya baya beni uğraştırdı. Hırsızı.
Gel artık. Konuş artık. Abi elma bana kesme şeker bulur mu bana ya? Bayağı bu inatçı çıktı arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var.
Abi ben şu an buldum geldim abi.
Oğlum at mısın sen? Kat eşek misin abi sen? Katır mısın? Katır ah oldu. Binelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu atlar neden slow motion'da koşuyor ya?
Yok oğlum iyi ya.
Bakın bir bak bakın bir nasıl gidiyor. Gel kapışak.
Bir dakika gel, gel yanıma kapışalım bir. Gel şuraya. Neredesin gel.
Hizala.
Bir, iki, üç.
Yok senin beygir koşuyor.
Yemeğe koşuyor mu?
Abi değiştir. Yani seçenek bol kardeşim.
Ağrı.
<laughs> İstediğini alabilirsin.
Aa bunlar gelişmezse ileride az daha var yani. Arkada var, arkada da beş altı tane var.
Aa, oldu bakalım arkadaşlar. Bakalım deniyoruz. Oo.
Gel bir yarışalım.
Gel abi. bir, iki, üç.
bir, iki, üç.
Abi benimki hızlı biliyor musun? Bir de gel şimdi zıplama kapıştırması yapacağız.
Bir.
Kaç blok zıplıyor? Abi en iyi max üç zıplıyorlar. Onu söyleyelim başta.
Tamam gel buraya.
Şuraya bak hazırlayalım tezgah abi. Tamam. Ben bir deniyorum.
Tamam.
Yani ona lan. Yani.
Kanka max, benimki max iki, iki hafta bakın. Bakın. İki, iki atlıyor.
Lan dur yanlış. İki atlar da zaten. İki atlıyor da üç atlayamıyor.
Ha, üç yok biz bunlar üç yok. Bunlar, bunlar
Abi üç o üç olma versin yani. <laughs>
üç olsun, üç olsun kanka. Bunu evi alt katı evinde de koyabiliriz yani. Evin alt katı bomboş.
Onlara burada kalsın. Evin karizmaya bakar mısın ya? Mükemmel.
Değil mi ev ya?
Mükemmel abi. Yani her tarafta mimarlık konuşuyoruz yani. Aç abi kapıyı. Bu be, siyah beygir. Bunun adı bir beygir koyma yok mu Arda?
<laughs> Uf.
bir artı bir beygir eşittir iki beygir. Ha işte diyorlar ya, sağda solda nerede görüyorum.
Öyle yapıyor ya.
Şey diyor mesela. altı yüz kırk beygirlik arabalar ya mesela. Bunun içinde altı yüz kırk tane beygir mi var diyor, at mı var diyor.
Aha.
Anladın mı?
Aynen, çok komik ya.
Çok komik. Bence çok gülüm zaten. Atla ama oğlum sen.
Şimdi Ahmetciğim.
Heh.
Bak şimdi. Bir sonraki videoda bir plan yapalım. Ee, köylü şeye girmeyi düşünüyor muyuz? Veya hayvanlara güzel bir yapmayı.
Köylü için. Abi onu yaparız. Onluk sıkıntı yok. Ama bak şurası hayvanlar ma- bence makul. Şurası.
Tamam olur. Çok büyük bir şey yapmaya gerek yok. Yani çok büyük bir
Burası şey olduğuna göre, tarla olduğuna göre burası da hayvanlara bir güzel yer olur.
Onu, odundan bir boyut yapılır.
Olduğunda yapılır.
Bir tane de köylü yer yaparız. O anda en son keser ve veririz hardcore.
Misler gibi.
Bana artık modlu başlarız. Bak spoiler veriyorum. Modlu başlarız. Yoksa normal server başlarız.
Mo Mon dikkate alalım.
Bilmiyorum. Modlu oluyor yani.
Mod olabilir.
Ne olmasın modlu?
Güzel güzel bir mod paketi hazırlayıp girebiliriz.
Şimdi bu bölümde ne de bitti. Bir bölümde bir bölüm hayvanlarla ilgili yapacağız. Bir sonraki bölümde ta, köylüler getiririz. Köy, köylüler mesela zırhımını yaparız. Öbürüsü bölümde artık End Dragon'u kesiyoruz mu? Ölüyor muyuz End Dragon'da? Artık o bize kalmış yani.
Orası orası
Öyle de biz yani. <laughs>
Allah kerim kardeşim.
Sonra artık hangi seri başlar? Hatta o, o seri başlar, sonra bu seri, seri bölümü, bölümü devam eder. Onları bilmiyoruz.
Ona bakacağız artık.
Öyle mi? Eğer videonun sonuna gele, gele, gelebiliriz. Bir de bayağı bir aksiyon yaşadık yeter.
Evet gel. Veya bugün bugünlük bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.